Ben sana herkesten çok inanıyorum. Benim hayatım da geleceğim de sensin.
Onlarla bu evde yaşamayı kabul edeyim, sen her şeye he diyeceksin, öyle mi dedi?
Herkese selam, bugün sizler için Yalı Çapkını yeni bölüm fragmanında neler olacağını derledik. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Nüket'in gelişiyle birlikte Halis'in şaşırtıcı bir açıklama yapmasının heyecanı tüm Yalı'yı sardı. Ferit, Nüket ve Kaya'yı Yalı'dan uzaklaştırma yollarını Kazım ile düşünmeye başladı. Seyran ise yatıştırıcı bir rol üstlenmeye çalıştı. Ancak Yalı'daki dinamiklerin hızla değiştiğini fark etti. Nüket'in gelişiyle birlikte Yalı'daki denge sarsılmış ve Seyran, bu dengeyi yeniden kurma çabasında zorlanıyordu. Tüm bu karmaşadan sonra, Orhan kendini tamamen farklı bir arayışın içinde buldu. Yalı'daki yeni gelişmeler onu daha da meraklandırdı ve kendi özel planını uygulamaya koymaya karar verdi. Ancak Seyran'ı etkisiz hale getirme planını da hayata geçirmek için kararlıydı ve Yalı'da gizli bir çatışma başlattı. Akşam ilerledikçe Kazım'ın gelmesi gerginliğini daha da artırdı. Ferit ile Kaya arasındaki ilişkiler daha da karmaşık hale geldi. İkili arasındaki gerilim, Yalı'daki tüm sakinler için beklenmedik bir gelişmeye yol açacak gibi görünüyordu. Herkes belirsiz bir geleceğin içine sürükleniyordu. Yalı artık sadece bir ev değil, entrikaların ve sırların sahnesine dönüşmüştü. Bu sahnede oynanan oyunlar, herkesin kaderini belirleyecekti. Yalı Çapkını dizisini sevenler ve hiç bitmesin diyenler videoyu beğenerek sayılarını gösterebilirler. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.